Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güneş tutulması ile ilgili bilgi vereceğim. Birçok kişi sormuş Instagram'dan. Buradan toplu olarak herkese cevap vermiş olayım. Güneş tutulması tabii ki Türkiye'de görülmeyecek. Görülecek yerler Güney Afrika, Güney Amerika, Güney Avustralya, Antarktika, Hint Okyanusu, buralarda net bir şekilde görülecek. Ama biz Türkiye olarak genel anlamda bunun etkisini altı ay hissedeceğiz. Hissedeceğimiz şeyleri ben kısa kısa başlıklarla size e, bildireceğim. E, şöyle, Türkiye'de bizleri neler bekliyor? E, ilk başta şunu söylemeliyim ki değişimlere hazır olmalıyız. Güzel güzel bir değişimler olacak hayatımızda. E, siyasi konularda e, ayaklanmalar yaşanabilir, provokasyonlara maruz kalabiliriz. Anayasa değişikliğiyle ilgili e, haberler alabiliriz. Ülke olarak hepimizi şok edici bir ölüm haberi alacağız. Ee, yeni bir salgın haberi alabiliriz. Bu e, koronavirüsün mutasyona uğrayıp e, daha farklı ve ölümcül, daha hızlı yayılan bir hastalıkla karşılaşacağız. Ee, daha önce e, Instagram'ımda söylemiştim. Ateş elementi e, çok yüksek bu aralar. O yüzden patlamalara, sakarlıklara, e, sakarlıklarla gelecek olan kazalara, e, ateşli yaralanmalara, e, bunlara dikkat etmeliyiz. Ülke olarak hepimiz agresif, e, huzursuz, e, depresif olabiliriz. Bol bol dua edin, bol bol hayır işleyin. E, ne yaparsınız o sizinle gel, o sizin karşınıza çıkacak. E, iyilik yapın, sadaka yapın derim. Doğum haritanızda güneş tutulmasını sormuşsunuz. Ee, Doğum haritasında güneş tutulmanız, doğum haritanıza bakılması gerekiyor. O anda hangi evdeyse o evin etkilerini yaşayacaksınız anlamına gelir. Yani e, misal söylüyorum, yedinci evde gerçekleşiyorsa bu sizin evliliğinizle ilgili, iş ortaklıklarınızla ilgili e, bunlardan etkileneceğinizi gösterir. Ama olumlu ama olumsuz onu e, doğum haritanıza bakmamız gerekiyor. O evin konularıyla e, etkileneceksiniz. Güneş tutulmasıyla birlikte biliyorsunuz ki Venüs retromuz da geliyor. E, hem ilişkilerde hem finansal açılarda açısından e, duygusallığımızı bir kenara bırakıp tamamen mantığımızla yaklaşmamız gerekiyor. Eğitim konuları öne çıkabilir bu süreçte. E, yarım kalan eğitimler tamamlanabilir. E, ani hava değişimleri yaşayabiliriz. Volkanik patlamalara, patlamalar duyabiliriz. E, depremler yaşayabiliriz. Ege ve Akdeniz özellikle e, yıkıcı olmamak kaydıyla beş ve üzeri bekliyor, bekleniyor. E, Uçak kazaları yaşanabilir. Gıda sektöründe sorunlar yaşanabilir. Bunlar e, gündemimizde olacak. İlişkilerde netleşme olabilir, anlaşmalarda bozulmalar yaşayabilirsiniz. İntihar olaylarında artış, e, ilaçlarla ilgili güzel haberler, e, gelişmeler yaşayabiliriz. Gözaltı ve hapis cezaları ile ilgili haberler e, alacağız. Sosyal bir gerginlik olacak hepimizde haliyle. E, bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, ve genel olarak şöyle söylemem gerekirse e, hepimiz için ve ülkemiz için e, hayrına olmasını dilediğim bir güneş tutulması olsun istiyorum. Herkes e, güzel bir şekilde etkilensin, e, değişimlerini güzel anlamda yaşasınlar. E, herkes iyi olsun. Güzelliklerle karşılaşın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.